Evet. Son gün Paris'teyiz. Bugün ayrılacağım. Saat 5.40'da tren var. Buradan Köln'e, Köln'den Poznan'a, Poznan'dan Wrocław'a, Wrocław'dan Legnica'ya uzun bir yol olacak. 15 saat falan sürecek ortalama. Aktarmalı tabi. Burası Louvre Müzesi. Dünyanın en büyük müzesiymiş. Aynı zamanda bu bahçe de öyle. Burası dev bir alan. Müzenin içini göremedik. Zaman olursa ben geri döneceğim turdan sonra. Şimdi tur devam ediyor. Turcular ileride. Onları yakalayacağım şimdi. Bu tur ücretsiz. Avrupa'nın önemli şehirlerinde var. Free Tour in New Europe diye geçiyor. Bu ileride bir dönme dolap var. Gözüküyor herhalde. Ortalama bir 13-15 günlük Avrupa maceramız sona eriyor. Berlin'de başladık. Berlin'de 3 gün kaldım. 3 gece 4 gün. Oradan Hamburg'a geçtik. 3 gün yine Hamburg'da geçti. Ondan sonra Hollanda'ya, Amsterdam'a. Yine evet 3 günde orada kaldım. <laughs> 2 gün, bir gece Brüksel'de, Belçika'da. En kötüsü oydu herhalde. Ve Hamburg'a gidilmeyebilirdi. Onun yerine bir İtalya'yı, Roma'yı görebilirdik aslında. Neyse, kısmet olmadı. Paris harika bir şehir zaten. Çok tarihi bir şehir. Binaların çatıları yok. Dilleri biraz farklı. Zor bir dil gibi gözüküyor Fransızca. Fransızca, İspanyolca, İtalyanca. Bunlar birbirine yakın dillermiş. Bunların bir tanesini bilen diğerlerini anlayabiliyormuş. Full olmasa da ortak kelimeleri çok fazlaymış. Durum böyle. Bu gardıroptan sonra, dönme dolaptan sonra bu Champs-Élysées denilen bunların en meşhur caddeleri var. Dün gece oradaydık. Bakalım göreceğiz. Bu tur herhalde bir saat falan daha sürer. Zaten şu an saat kaç oldu? Biri geçmiş saat. Fransa gerçekten, özellikle Paris. Paris için konuşursak çok tarihi bir şehir. Binalar çok tarihi. Binaların çatıları yok. Çok ilginç bir mimarisi var. Birçoğunun öyle.
Ya adamlar süslemeyi çok iyi biliyorlar. Sanatı çok iyi biliyorlar gerçekten. Ya buraları heykellerle doldurmuşlar mesela. İşte yapmışlar böyle. Kenarları ağaçlarla çevirmişler. Çok iyi süslüyorlar yani. Malzemeyi çok iyi kullanıyorlar. Bizim en büyük eksikliğimiz var herhalde. Dün mesela bir sanat galerisini gezdim. Orası da öyleydi. Adamlar malzemeyi iyi kullanıyor. Adamlar sanat yapıyor yani, olay bu. Adamlar bir bina yaparken veya bir şey yaparken ne kadar uğraşıyorlar. Bizim gibi öyle tuğlaları dikip bitirmiyorlar yani. <laughs> Bak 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 bak. Buranın insanları karışık valla. Çok güzel falan değil bunlar. Zaten Paris dünyanın en çok turist alan şehirlerinden biri. Her yerden insanlar var. Bak bunlar nereden? Çin, Güney Kore, Japon değil. O taraftan, uzak doğudan bir yerden. Çinler genelde zayıf oluyor. Bunlar biraz şişman. Bunlar muhtemelen Kore'den. Ya da o taraftan bir yerden, Tayland falan olabilir. Evet. Buraya gelen turistlerin şu anki gruptakilerin çoğu Avustralya'dan. Adamlar geziyorlar. Eiffel Kulesi.
Yeah, tree stump right here was deliberately cut down just to provide a platform for you to take photos in front of the tower on. If you want to do that.
Picture.
Go ahead and take some photos, I'll see everything in
Josh.
But well, I couldn't do it for anyway, now famous resident. And it is the world's most famous monument as well. More people in the world can tell you what this is and where this is than any other monument on the
I wish I heard that.
Jewish Nice to meet you. But this was built in 1889 to celebrate the century of Sure. They were having another World's Fair here in Paris. They wanted a grand entrance right there where the Eiffel Tower is. So they opened up a competition. Anyone could submit entries of what they thought should go there. And one of the closest runners-up was of a giant guillotine right there on that spot. Whether it would have been working or not, I'm not so sure, but luckily this design won, and it was designed by Gustave Eiffel. And he was a bridge engineer before he built the Eiffel Tower. And when you get close, you can see in some of the architecture that that was only picked up. Before this, nothing else like this could be seen in the world before. The Eiffel Tower was the tallest building
Evet, burada dilenciler var. Çok yaygın bu şehirde.
until the private builders built the new one in the 19th. It took just 13 months to build this. It was prefabricated and weighted in Paris, brought here in 12,000 pieces, held together with about 2 million rivets, and it weighed in at 8,000.
Evet, elim doldu. Kapatıyorum.
The height of the top
Görüşmek üzere. Bay bay.